Accupoint'i nokta Bluetooth kulaklığa ve nokta dedektörünüze nasıl bağlayabilirsiniz? Nokta Bluetooth kulaklığı açın.
Power on.
Sonra dedektörü açın ve Bluetooth özelliğini aktif hale getirin. Bağlantı yapıldığında dedektör ekranında kulaklık ve Bluetooth simgesi sabit görünür. Ardından kulaklıktan bağlantı yapıldı uyarı sesi gelir.
Connecting.
Eşleştirmeyi Accupoint ile yapmak için dedektörü kapatın.
Disconnect.
Daha sonra kulaklığı kapatın ve tekrar açın.
Power off. Power on.
Accupoint'i açın ve ayarlarından Bluetooth özelliğini aktif hale getirin. İlk eşleştirme süresi gösterilenden uzun olacaktır. Bağlantı yapılana kadar bekleyin. Ekranda beliren kulaklık simgesi başarılı bir bağlantı olduğunu gösterir. Accupoint'i kapatıp tekrar dedektörü açın. Dedektörün Bluetooth bağlantısı otomatik yapılacak ve dedektör sesleri kulaklıktan iletilecektir. Accupoint'i açtığınızda ses otomatik olarak dedektörden Accupoint'e geçecektir. Benzer şekilde Accupoint'i kapattığınızda ses tekrar dedektöre geçecektir.